Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. Bugün yanımda kimse yok.
Aa, salla kafayı salla. <laughs>
Yanımda kimse yok arkadaşlar. Bu soytarı. Benim kafamı takmış.
Aynen ben soytarıyım ya. Ben gidiyorum ya. Ben niye bununla video çekiyorum ya?
Bence gg vs yap.
Allah Allah.
Lütfen.
Şimdi akşam iyi oldu.
Tanımadığım kişiyle video çekiyorum. Allah Allah.
Yetti.
Ne kadar ayıp değil mi?
Hı.
El alemle video çekiyorum.
Tanımadığım kişileri öpüyorum.
Kalkma şuradan.
Allah belanı, parkur gitti.
Nereye?
Bitti bitsin.
Razor neredesin?
Sana ne? <laughs> Buradayım.
Aman ya. Samanlıkta sevgilim varsa.
Arkadaşlar bunun adı Zemir Pro değil artık Zazo Pro. Zazo Pro TF.
Celal bir baksana bana.
Oo.
Ben yine mi?
O kafanı öpesim geldi.
Dur la kendi fotoğrafımı çekeceğim. Bir dur fotoğrafımı çekeceğim.
Ben.
Heh. <laughs> Gel bir yan yana çekilelim şöyle bir de.
Adam bak ikizin. İkizin.
Bu muymuş Ediman? <laughs> Pokemon gibi oluyor la Ediman.
<laughs>
<laughs>
Pokemon. Pokemon.
Şimdi bak o ağlasın diye sol tıkla kabul etmiyorum. Bak çağrı talebini geri çevirdim.
Ben yanlışlıkla geri çevirdim ha.
Benimkine.
Yok. Sen kabul ettin mi benimkini? Etmiş. Yok. Etmemiş.
Lan sen benimle arkadaşsın.
He, etmiş.
Ege Allah belanı versin.
Ben seninkini kabul ettim.
Kalk şuradan. Ben bunu artık her konuda yapmak istemiyorum.
Kalbinden kırılmadı yer bir bırak.
Ege kalk şuradan. Ege kalk şuradan. Yoksa seni aletten.
Kim? Sen Remix adamın videosunu izledin mi? Tayyip Erdoğan <laughs> Aleyna Tilki geçiyor diye şarkı söylüyor.
Allah seni belanı versin. Allah belanı.
Kalbinden... Kaç GG puanım var kanka? 90 GG puanım var.
57.
Tamam.
Ortaya git.
Kanka ben şey alacağım. Ben taş kılıç aldım kanka.
Ege şuradan.
Ok. Sen şu yanındakileri döv. Ben de ortadan eşya kapayım.
Ege Allah belanı versin.
Ben Kupid'i döveyim mi ya da sen Ediman'ı döveyim mi Ediman'ı?
Edim onu döv.
Ege.
Aynen Ediman'ı döveceğim. Sen ortadan bir şeyler kasarken ben Ediman'ı döveyim.
Ne yapıyorsun?
Dur kanka senin chest'ine yöneldi. Ağzını kırdım çocuğu. Ağzını kırdım lan. Aldım mı onu ben?
Hayır, adamlar beni vuruyor.
Aha.
Bana vuruyor.
Dur lan Ediman'ı dövüyorum ben. Lan Ediman'ı dövüyor.
Efe yardım Efe.
Kalbinden kırılmadık yer mi? Dal kanka.
Oğlum silahım yok, silahım yok.
Dal kanka, ben Edimon'u alacağım. Edimon'un 3 kalbi var kanka, alacağım Edimon'u.
Şu adamı lava at.
Kaçma Edimon. Salak.
Anam bana kılıçla vuruyor. Kılıç, taş kılıç.
Öldün mü?
Ölmüyor şimdi. Öleceğim ama.
Neredesin kanka?
Köprüdeyim ben. Bir köprüde.
Dur ben Arda'yı alıyorum, dur. Of. Kanka bir kalbim var, neredesin?
Benim de yarım kalbim var. Ama setim çok iyi.
Geber.
Koşamıyorum. Kanka geminin böyle yırtık pırtık bir gemide misin?
Elif kalk şuradan ya. Niye her şeyi almaya başlıyorum?
Hayır. Heh.
Aman ya.
Seni gördüm, seni gördüm. Arkandayım. Arkandayım. Efe.
Kanka gel.
Ama yemeğim yok. Gel gel. Şurada chest gördüm.
Tamam kanka. Şurada chest var ya, onu açayım mı? Yok.
Sen chest topla.
Defne ile oynarken ben...
Efe chest bul. Heh, ben bir tane buldum. Şu gemiye geçip.
Kanka gitme. Dur, kaybedeceğiz yine birbirimizi.
Şu gemiye nasıl çıkacağız ya?
Ender incisiyle çıkıyorduk biz oraya.
Ender incisi var abartı. Kanka parkur var. Gel gel sana eşya vereyim.
Kanka bana parkur mu yapacağım? Benim canım çok az. Kanka oyunun başında hep şey alalım, taş kılıç alalım. Baksana. Hemen adam aldık.
Kanka set kapabildim. Set kapabildim bu
Lan! Boşluk varmış, yandım öldüm.
Merhaba.
Düşür kanka. Alamazsın ki kanka, onlar iki kişi.
İkisinde de kılıç varmış. İkisinde de kılıç var zaten.
Ha. Gel kanka bir kez daha girelim mi?
Evet.
Dur lobi 3'e ışınlanayım da.
Hunger Games 7.
Kanka Team Hunger Games kaç?
7.
Belanı.
Aynen. Geldim. At isteği. Kabul ettim. Hiç kafayı takmıyor öyle.
Par 72'ye oy ver. Par 72'ye.
Ege Allah belanı ver.
Kanka ya bana şey atar mısın?
Bela okuma.
Bana kanka 8 tane verir, 8
Buçukta kalkacağım.
Kanka da bir ağzını sıçama.
tane puan verir misin? 8 tane GG puanı.
Veremem.
Kanka taş kılıç alacağım.
Allah'ım ya. Bu çıkana kalkma.
Alalım yine adamları.
Cidden suyu döküyor orada.
Ben alırım ha taş kılıç.
Ya.
Alayım mı?
50 GG puanı ya.
Aldım. Taş kılıç aldım.
60 puan. Ya kanka ben ne alayım ki?
5 puanım kaldı ama. 5 puanım kaldı ama. Onu bil.
Ben ne kit alayım mı ben? Kit ne kadarmış?
100, 100.
Katil 100 GG puanı.
50 GG puanı yemek var.
Ben katil alacağım. 100 tane biriktirip ben katil alacağım.
50 GG puanı şey var. Obul var. Ama o kitler sadece bir maçtı.
Tamam, sıkıntı olmaz. Kanka ya benim hiçbir şeyim yok. Kanka al onu, al onu kanka. Kanka dur, durdurayım, bir canı var. Geri zekalı.
Öldü.
<laughs> Onu ben alabilir miyim kanka? Aldım.
Aldım.
Ya sen mi yanı ya? Lan sana dalıyor. Ediman sana dalıyor kanka. Kanka Ediman bana dalıyor kanka. Ediman alabilir miyim ben? O geçen maç onu almıştım. Tekrar alacağım Ediman'ı.
Aldım.
Ya abi şu adam niye bana dalıyor?
Hasti kız seni.
Oğlum oyunun başında kaç adam temizledik la? Yuh be.
Oyunu bitirdik oğlum. Aldım.
Oğlum oyun bitti. Ama çok az canım kaldı kanka.
Ciddi kaç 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 kaç.
Sakın dalma bana.
Benim de canım az. Canımız az oğlum.
Oğlum bir kalbim var la. Dur dalma, bizimle team olmak istiyor herhalde.
Gel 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 gel. Yok.
Yok bir şey. Kanka dur, içeride chest var. Almamız lazım. Benim canım hiç yok.
Almışlar. Hiç pasta masta bir şey yok mu?
Yakınlarda adam vardı.
Hiç pasta masta bir şey yok mu? Bunu da almışlar. Aha Efe yemek. Hayvan gibi yemek. Oh yemek. Efe ye. Efe. Efe pasta var. Efe. Efe pasta var. Gel ye. Aha pasta.
O doydum ben kanka ya.
Aha şunu da ye.
Ama dur.
Şunu da parçala. Neyse.
Parçalayalım mı?
Hadi gel gidelim. İyi yemek bulduk.
Neredesin?
Çıktım çıktım ondan çıktım.
Tamam ben de çıktım.
Gel.
Canımı fullensin mi ki? Kanka sen oyunun başında bütün killleri sen aldın.
Kaç kilo almışım? Şöyle bir koru beni. CC 5 puanım vardı. 13 olmuş. Ha şurada chest var.
Kanka dur, ne çıktı? Silah verme hiç.
Ah attım. Şunu sen al.
Hah aldım.
Şuraya şey attım bak. Efe. Şuraya şey attım kask. At.
Atsana. Kaskı atsana yine.
Attım. Gel.
Tamam aldım. Hadi gidelim.
Şunların altına iyi bak.
Tamam. Arkadaşlar çılgın bir olaydayız şu an ya.
Arkadaşlar herkes temizledik. Yani inanılmaz bir şey.
Herkes için iyisi budur yani.
Oğlum 20 kişiyle başlıyoruz. Kalan kişi 10.
8 kişi kaldı la. <laughs>
Bak burada chest var sana.
Ama anında adamları sildik.
Efe gel, sana kılıç buldum. Tahta mı?
Ver.
Şunu da ben giyeceğim. İyi.
Tamam da bu 7 saldırı o 4 saldırı. Ne alaka?
Ne yapalım? Kısmet değilmiş.
Ne yapalım? Bu arada benim mouse da makroluymuş, yeni öğrendim.
Günaydın. Bu yüzden onu kesin sen. Gel gel Efe.
Kanka açım 3 kalbim kaldı la koştuğum için.
Sana chest plate buldum. Ha.
Tamam az sonra atarsın. Şu chest'te yemek varsa alırım.
Gel gel sana şey vereyim şey. Ah.
Ayaklık. Tamam. Kanka ben koşamıyorum, <laughs> sen zıpla zıpla.
Yemek attım arkana.
Hani? Yok.
Attım. Patates attım.
Ha, gördüm.
Al.
Teşekkürler. Pittos almış, vermiş. Neredesin? Yukarıdasın. Tamam gel gidelim.
Koşuyorum önünden, ne yukarıdasın? Önünden yazıp gidiyor mu? Burada chest yok.
Orada görünmez chest olması lazımdı.
Yok.
Yok bir şey.
Şurada bir pirinç çakılmış galiba.
Dur şunu da kırayım.
Burada birileri olabilir, dikkat et.
Var zaten de.
Çünkü
İki kişi bir şey, iki kişi sıkıntı olmaz.
chest buldum.
Tamam ben de chest buldum.
Ayakkabım var. Tamam şunu o zaman ben gömeyim.
Oç, tamam.
Ne çıktı?
Zincir kask ne çıkacak?
İyi. Hiç adamı gördün mü?
Yok. En baştan birkaç adam sildik, süpürdük o kadar.
Birkaç mı? Oyunu biz bitirdik neredeyse.
Lan 5-6 kilo almadık mı işte?
Ben aldım hepsini.
Bana hiç paylaşmadın çünkü.
Ha olamaz. İleride sen aldın. Hop şu Ender Pearl.
Niye chestler yok lan? Burada yok. Ha aldım.
Ender Pearl aldım. Şu tüyleri müyleri al.
Bana alsana varsa.
Kanka hiç elmasın var mı?
Yok.
Demir, altın.
Yok. Bakayım yine. Yok.
Olsaydı şuradan elmas kılıç falan yapardık.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ender Pearl'üm var mı? Bir tane mi var sadece?
Evet.
Ama kanka sen hemen kaçıyorsun bir şey olunca, canın azalınca. Biraz bana şey yapsaydın.
Zaten senin seçtiğin kötü alsın.
Aynen benim setim kökü, benim kaçmam lazım. Senin setin 10 numara 5 yıldız.
O kadar da değil. Bunu almışlar.
Tamam mı? Yine iyi yani. Full demir set değilsin.
Demir'e de olsak zaten 10 numara.
Gel girelim kanka şuraya.
Yok kapalı.
Koş. Yemek sıkıntın var mı? Bunların tepesinde olabilir.
Yok doldurdum.
Burada falan yok. Ha, tamam.
Ender incisi paylaşırız biz. Ender incisi paylaşırız biz. Random Craft'ı hiç sevmiyorum ben. Var ya hep bug oluyor Skywars'unda.
Biri daha öldü.
Random Craft'ın yapıcılarının ağzına tüküreyim yani.
Şimdi bunu dedin diye telif yersin sen.
Niye?
Adamların şeyine hakaret. Efe yanıma gel.
Geldim kanka.
Yay buldum.
Random Craft'lan beni şey yapabilirler. Yani engelleyebilirler.
Banlarlar.
Sıkıntı yok yani. Reportlayabilirler.
Efe. Yemek ye oğlum, 15 kalbim var.
Aa vurdu.
15 kalbim var oğlum. 15 canım var hatta.
Vallahi Muhammed kalbime inanmıyorum.
Lan full damage yeme. Aman aman.
Bol damage yemeyi severim. Adım bol damage'tir. Hatta göbek adım bol damage'tir benim, biliyor musun?
Oha büyük chest. Kanka al.
<gasps> Ayaklık. Oğlum zincir sen demir sete git, ben zincir sete gideyim.
Taş. Taş balta mı? Taş balta ister misin? Al.
Aynen.
Attım arkana.
Haydi gidelim. I am the parkour pro. Aha.
Ben bayağı bir chest gördüm.
Aynen bayağı chest gördüm.
Kanka taş kılıç.
Versene kanka bir tane. Oş tamam. Benim istediğim şey çıktı. Şimdi adamları keserim.
Bekle. Al.
Aa pantolon. Hadi gidelim.
Bekle.
Kanka biz full demir settik de adamlar full altın sette, hatırlıyorsun değil mi o zamanı?
Al.
Oğlum ben vallahi zincir sete gidiyorum yavaştan.
Ben demire gidiyorum şu an.
Aynen sen demir ben zincir.
Al şunu.
Azıcık zincir sette de idare ederim ki ben.
Sana yemek attım ben.
Aynen. Teşekkürler. Hoş tamam. Çok güzel doyurdu. Hadi gidelim. Dur la taş kılıcı alayım. Heh, gidelim hadi artık. Of adam görmek istiyorum ama artık ben.
Gel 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 gel.
Ege.
Altı da uç attım.
Sen nasıl istiyorsun?
Adam vardı.
Nerede?
Yokmuş lan. Öyle hayali gördüm. <laughs> Vallahi billahi adam var zannettim.
Efe. Heh, chest.
Aa chest. Abi chest'e de ben bakayım.
Bunları bırak.
Beh.
Efe ah chest plate.
Hani.
Arkanda.
Lütfen zincir olsun. Lütfen zincir olsun.
Altın. Ne yazık ki. Allah şu arkanda Efe arkanda ha. Olta ister misin? Efe gel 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 nereye? Gitmiyoruz buradan.
Ne gezmeye gidiyorum.
Oğlum burada bir sürü chest var.
He var mıymış?
Uyan uyan.
Biz gideriz ormana yan behamda yan beham. İslam yar 14 yıllık bir
Gel hadi gidelim. Şöyle bir bakalım. Ha, yok.
Kanka hadi artık adam bulalım.
Hadi lan tuzak var. Efe dikkat et tuzak.
Peki dikkatlice açabilir miyiz?
Hiçbir şey açma, hiçbir şey açma. Gel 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 gel. Gidelim. Sakın yakalanma ha.
Ha tamam.
Bunu almışlar. Burada birileri var.
Onu ellemek istiyordum var ya çok pis.
Oy elde pearl'ü var diye hava atıyor. Efe çakmak taşı vereyim mi? Efe neredesin?
Benim var.
Ha tamam. Olta. Efe. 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 Lan Efe. Sesimi duy sesimi.
Tamam. Geldim geldim.
Bunlardan birinin hiçbir şey yok mu ya? Ya hadi gidelim. Acıkma da.
Yok.
Oha şu ağacın tepesinde chest var Efe.
Ha nerede?
Şu ağacın tepesinde.
Işınlanayım mı oraya?
Ender pearl mü var?
Vardı ya.
Bence gerekmez. Ya da istiyorsan ki al.
Çünkü adamlar oraya ulaşamaz.
Sen istiyorsan al yani.
Attım bile. Ne çıktıysa altın kılıç çıktı ya.
Alınmış mı? Bok.
Niye ben Ender Pearl attım ki oraya bir şey çıkacakmış gibi.
İğrenç. Yemek ye yemek. Çocuk yemek ye. Yemek mi atayım?
Yemeğin var mı diye sordum mu? Yok. Sömürüyorum ben yemeği ya.
Aa.
Sen de hiç bayağı yemek var mı lan sende?
Adam var. Adam var.
Nerede?
Eğil eğil eğil. Adam var.
Dur adam dalalım mı?
Hayır alamayız.
Oğlum üçlüler.
Gel. Dalacağız. Başka çare yok.
Hazır mısın?
3, 2, 1.
Ya Allah.
Allah! Dal kanka dal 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 dal. Sen kime dalıyorsun lan? Sen kime artistlik yaptın?
Aldık.
Ha? Aldık kanka.
Oğlum öldüm öldüm öleceğim.
Alırız kanka. Tamam dur daldım daldım. Alıyorum. Lan öldüm.
Aldım be.
Oy.
Efe.
Helal be. Çok iyiydik değil mi?
Süperdik oğlum bu setle.
Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Ve Celal'in kanalına abone olmak istiyorsanız lolmcpower yazarak ulaşabilirsiniz.
50 abonede premium veriyorum.
Ve aynen ben de 100 abone de veriyorum.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar bu videoda bu...
Oğlum çok değişik kapattık la videoyu.
Tamam. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın. İyi oyunlar, iyi günler. Hoşçakalın.